Van Gölü kıyısında sabahın ilk ışıkları gölün turkuaz suyuna yumuşakça dokunurken bir mucize sessizce uyanır. Bu mucizenin ne sesi vardır ne de büyük bir gösterişi, o sadece bakar. Biri kehribar, biri mavi gözleriyle Van kedisi. Beyaz tüylerinin arasında yılların efsanesi gizlidir. Sadece bir kedi değil o. Bir kentin hafızası, bir halkın simgesi, doğanın içinden kopup gelen bir hikayedir. Van kedisi dünyanın hiçbir yerinde onun gibi olmayan, adeta doğanın imzasını taşıyan bir türdür. En ayırt edici özelliği gözleridir. Biri gökyüzü mavisi, diğeri amber sarısı. Genetik olarak heterokromi denilen bu özellik onun kaderini de özel kılar. Sadece Van'da değil, tüm dünyada böyle bir kediye rastlamak neredeyse imkansızdır. Van kedileri aynı zamanda suyu sevmeleriyle de bilinir. Diğer kedilerin aksine suyla oynamaktan, Van Gölü'nün serinliğinde gezinmekten keyif alırlar. Bu özellikleri onları yalnızca biyolojik değil, davranışsal olarak da özgün bir tür haline getirir. Van kedisi sadece bir kedi değildir. O, zamanın içinde yolculuk eden beyaz bir gölgedir. Evin içindeki neşedir, sokaktaki zarafettir, bir çocuğun ilk hayvan sevgisidir. Fakat zamanla bu efsane tehdit altına girmiştir. Kontrolsüz çiftleştirme, göçler, ilgisizlik ve ticari çıkarlar Van kedisinin safkan özelliklerini zayıflatmaya başlamıştır. Onlarca yıl boyunca bu özel tür kendi doğduğu topraklarda bile giderek kaybolma tehlikesiyle yüz yüze kalmıştır. Bu yok oluşa karşı duranlardan biri Van 100. Yıl Üniversitesi'dir. Üniversite bünyesinde kurulan Van Kedisi Araştırma ve Uygulama Merkezi onlarca yıldır bu kedilerin genetik saflığını korumak, sağlıklı bir soy devamlılığı sağlamak ve kamuoyunu bilinçlendirmek için çalışmalar yürütmektedir. Merkezde her bir kedi kayıt altına alınır, doğumdan itibaren takip edilir ve belirli bir yaşa geldiğinde sahiplendirme süreçlerine dahil edilir. Ancak her sahiplenmede sıkı kriterlere bağlıdır. Çünkü Van kedisi sadece bir ev hayvanı değil, korunması gereken kültürel bir mirastır. Türkiye'de hayvan koruma bilinci arttıkça Van kedisinin kıymeti daha fazla anlaşılmaya başlandı. Özellikle sosyal medyada sıkça paylaşılan sevimli videoları, üniversite destekli bilgilendirici içerikler ve yerel yönetimlerin girişimleri sayesinde Van kedisi bir kez daha hak ettiği ilgiye kavuştu. Bugün Van sokaklarında hala ona rastlamak mümkün.
Bir bahçe duvarında keyifle uzanırken, bir cam kenarında uykuyla uyanıklık arasında gezinirken, belki de iki gözüyle iki ayrı dünyayı izlemeye devam ederken, o sessiz bir anlatıcıdır. Van kedisi bir milletin doğayla kurduğu kadim bağın canlı örneğidir. Çocukların masal kitaplarında, yaşlıların anlatılarında, gençlerin gözlerinde bir zarafettir. Bugün onu anlatmak sadece bir hayvanı değil, bir kültürü, bir doğa harikasını, insana dair incelikleri ve kaybetmememiz gereken değerleri hatırlatmaktır. Çünkü bu dünya çok karmaşık, çok gürültülü, çok hızlı. Ama bir yerlerde hala sessizce duran bir mucize var. Beyaz, zarif, dingin, küçük bir dünyanın mucizesi, Van kedisi.